Çay saatlerinize bambaşka bir hava katacak. Damla çikolatalı kıtır dev kurabiyesi ve bir dilim aldığınız anda sizi karşılayan akışkan Antep fıstıklı çikolata dolgusu, hem misafirleriniz tarafından, hem de ev halkı tarafından çok sevilecek. Yanında kahveyle veya bir bardak sütle afiyetle tüketebileceğiniz gibi, bir top vanilyalı dondurmayla da çok yakışacağı su götürmez bir gerçek, lezzetli yiyecek beğenen yüz. Çikolata parçalı fıstıklı dev kurabiye. Malzemeler: iki yüz gram tereyağı, oda ısısında. bir su bardağı toz şeker. bir yumurta. bir paket vanilya. bir çay kaşığı karbonat. iki virgül beş su bardağı un. bir su bardağı damla çikolata. Arası için iki virgül beş yemek kaşığı Nutella. Yarım su bardağı fıstık. Fındık da olur, hiç koymasanız da olur. Hazırlanışı: Tereyağı ve şeker karıştırılıp yumurta, vanilya ve karbonat eklenip tekrar karıştırılır. Un elenerek eklenip yoğrulup damla çikolata eklenip tekrar çikolatanın karışması için yoğrulur. Hamurun yarısını alıp yağlı kağıt serdiğimiz yuvarlak kalıba koyup elimizle bastırarak güzelce yaydırıyoruz. Arasına Nutella sürüp fıstık serpiyoruz. Kalan kurabiye hamuru iki yağlı kağıt arasında açılıp Nutella'nın üzerine kapatıp kenarları hafif bastırıyoruz. Üzerine damla çikolata serpip önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında kontrollü yirmi dakika pişiriyoruz. Soğuyunca servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.